Polise git. Jilet Ahmet'in adamıyım de. Şunu ver hanımefendi. Hayratlı seni görmesin.
Lan gene mi sen be?
Kenan nereye gidiyorsun?
Nereye? Kurtar beni şu bebelerden.
Başına bela alacaksın ha, üstüme kalacaksın. Sen bu işleri oyun zannediyorsun ama bizim işlerin oyunu olmaz.
O ne?
Bunun lekesi çıkmamış. Tekrar yıkat. Siyah elbisemi getir. Onu giyeceğim. Çok güzel okudun Kara Sevda'yı. Aferin.
Teşekkür ederim.
Herkesin gözü sendeydi vallahi kız.
Yok canım.
Sen ilgiyi pek seviyorsun galiba. Öyle işveli işveli ha? Gençlik işte. Sen beni senin yaşındayken görecektin.
Çok küçüktüm o zaman.
Hala çok küçüksün. Hem o şarkı senin boğazına pek oturmuyor. Öyle değil mi Selim? O şarkıyı biz repertuara alalım. Alalım alalım. Olur değil mi Selma'cığım? Bir de ne diyeceğim? Yüzün çok güzel. Şöyle saçlarını yaşına göre tarasan yüzün ortaya çıkar.
Zahmet etmeyin, ben yaparım.
Ah olur mu Selma'cığım? Burası benim odam. Burada her şeyi ben yaparım.
Selamünaleyküm.
İpini koparan geliyor. Bu sanadır kesin.
Ben size şunu takdim edeyim.
Ah,
Ver şunu bana. Kim verdi bunu sana? Kim verdi bunu sana?
Ben verdim. Ben verdim efendim. Selma Hanım'a versin diye. Hanımefendi her akşam seyretmeye gelirim. Her akşam da giderim yanına bir şey demek için. Ama utangaçlık işte. Size olmaz. Ben karşısına çıkmaya hep utanırım. Ona layık bir şey vereyim dedim. Böyle kapı arkasından bakayım. Yüzü gülsün. Seyredeyim dedim. Bilmesin kimden olduğunu. Ama yüzüğü parmağında görürsem bir gün ben bileyim istedim. Bu güzel kadının bir yabancının aşkını kabul ettiğini.
Doğru mu? Anlaşıldı. Şimdi hepiniz dışarı. Sen kal.
Sağ ol.
Kalsın.
Kim o?
Baba.
Canım benim. İyi misin sen? Gel. Gel, gel bakayım. Ne yaptın? Yoldun mu herifi?
Söylesene kız.
Evet babacığım.
<laughs> Sen var ya sen. İşte babasının kızı. Minik kelebeğim benim. Bir sen bir ben kızım. Söyle bakayım. Bu hayatta en büyük yalan nedir?
Aile.
<laughs> Aile tabii. Söyle bakayım, aile nedir? Aile en büyük iki yüzlülüktür. Evet. İki yüz. Sakın hayatta gerçek yüzünü kimseye gösterme Eyşan. Senin kim olduğunu bir öğrenirlerse seni sevmezler. Seni hor görürler. Sevgi yalandır, yalan. Söyle bakayım. Sevilmek için ne yapacaksın? Ha? Sevilmek için.
Yalan söyleyeceğim.
Abla, gelecek misin peki?
Nereye gideceğimi bilmiyorum ki. Durumumu toparlayayım, seni de alacağım.
Abla, dikkat et. İyiyim ben.
Eyşan, Eyşan.
Sevgi zayıflıktır, derdi hep babam. Belki haklıydı da. Yeniden başlamak istiyorsan güçlü olman gerek. Sevdiklerini unutman gerek.
Hayat verir. Aşkın ise eceldir. Hayırdır inşallah. Kim o? Eyşan.
Siz hiç her şeye yeniden başlamaya cesaret ettiniz mi? Siz hiç değişmek, bambaşka biri olmak istediniz mi? İnanın ben istedim.
Yardım ister misiniz?
Sağ olun.
Merhaba. Ben Ömer.
Ben de Eyşan.
Al bunu da ye istersen, bak ben yemeyeceğim.
Yok, istemiyorum.
Yok vallahi ye.
Yok, doydum.
Pardon. Ben bir su dökmeye gideceğim. Oğlum bir şey de lan.
Güzel kız. Biraz köylü güzeli ama. Niye kabul etti oğlum bu sene çıkmayı?
Oğlum yan yattım batıyorum lan, bir şey desene, hani çapkındın bir şeydin. Yok konuşamıyorum, ne diyeceğim?
Ya önce bir sakin ol ya. İlk randevuda kalp krizi çok iyi intiba bırakmaz. Dur bakayım. Nereli?
Bu mu yani? Memleket nere mi diyeceğim? Bu mu senin cazibenin sırrı? Ortak atalarımızdan mı gireceğiz olaya?
Ya sakin ol, tamam. Anladım. Tamam dur. Tamam. Bak. Nasıl saçını düzeltiyor. Ayşe. Ayşe gel.
Cengiz abi.
Tamam git şimdi Ayşe.
Ya ne yapıyorsun?
Bunu ona ver. Saçların topluyken daha bir güzelsin falan gibi bir şey de, tamam mı? Hadi hadi yürü hadi.
Tokamı ver bana.
Ya zırlama Ayşe ne olur ya. İşe yaramazsa geri getir o tokayı.
Al bunu tak istersen.
Teşekkür ederim, çok güzelmiş. Nereden buldun?
Ayşe, e, şeyden e, vardı bende. Uzundu bir ara benim de saçım.
Gerçekten mi? Var mı bir resmin?
E, yok. E, ama küçüklük fotoğrafım var, bakmak ister misin?
İsterim.
Paramı vereceksin kıza. Yapma oğlum. Oğlum beni mi tavlamaya çalışıyorsun kızı mı?
Oluyor lan, oluyor. Mert'in resmini gösterdim. Okuldan almaya gideceğim dedim. Ben de geleyim mi dedi.
Ee?
Ya zaten ben çağırdım. Şimdi çok mu böyle hani istekli görünürüm tamam dersem ha?
Aa tabii öyle. Olmaz de bir ay sonra görüşelim de.
Hı? Saçmalıyorum değil mi abi? Oğlum elim ayağım tutmuyor lan. Ne oluyor bana?
De ki Mert'i almaya gidiyorum. Benle gelsene de.
Luna Park. Luna Park olur mu?
Ee, benle olmaz. Ben kızı bara mara götürürüm.
Ben niye Luna Park'a götürüyorum?
Oğlum fifty fifty. Kız saf aile kızıysa serseri kötü çocuk ister. O zaman yok cinse, görmüş geçirmişse o zaman iyi aile çocuğu ister. İlkini kimse yemez sende. İyi aile çocuğu Luna Park. Fifty fifty. Heh.
Oğlum kız iyi bir kere lan. Melek gibi.
O zaman...
Cengiz abi tokamı ver. Bak saçlarım dağılıyor.
Uf, Ayşe tamam.
Ver tokamı.
Hah, sonunda.
Affedersiniz, bunu yiyemedik de birkaç peçete alabilir miyim? Bir tane daha alayım.
Cengiz abi tokamı ver.
Ya tamam Ayşe ya, tamam ağlama, alırız bir tane tokasa.
Hadi be. Ayşe, aramızda bir şey olması mümkün değil. Ben hayatımın kadınını buldum.
Herkes kendine sırdaş arar. Suç ortağı olsun diye, yükünü azaltsın diye, kendine dönüp bakabilsin diye. En iyi sırdaş bir yabancıdır kendine.
Ezel Bey.
Çünkü bir yabancıya sırlarını söylemek, sırrı olmayan bir aynaya bakmak demektir.
Ee, şey ben de sizinle konuşacaktım. Polis gelince olmadı tabii. Bu iş görüşmesiyle ilgili. Ali okey verdi. Verdi gibi yani. E siz uygun muydunuz? Oldu o zaman. İyi misin?
Bir sırrım var benim.
Peki.
Herkese bir yalan söyledim. Umurumda değil dedim. Unuttum dedim. Ama unutmadım. Çünkü burayı almadan önce dersime çalışmıştım. Yusuf Eğir kim çok iyi biliyordum. Kenan Cengiz'i onun yanına göndermişti, öğrendim. Bu dükkan onların alanına giriyordu. Bilerek seçtim. Sonra Cengiz'in beni bulmasını bekledim. İki gün önce Ali geldi yanıma. Ne yapacağını bile bile tersledim onu. Haberin uçacağını bile bile tek başına o adama yolladım. Çünkü Cengiz'e güvendim. Ali'yi değil, beni isteyeceğine güvendim. E öyle de oldu. Cengiz'in beni satacağını biliyordum. Geldi yani. Nasıl satacağını da biliyordum. Niye biliyor musun?
Çünkü benim bir sırrım var. Evimde başından beri, en başından beri bir casus var. Kimseye söylemedim. Herkesten uzak durdum. Sonra casusumun Cengiz'i aramasını bekledim. Tam burada. Onu gördüm ararken.
Bu söylediklerinden tek bir şey anlamam gerekiyor mu?
Nasıl anlayacaksın? Anlayamazsın ki. Bambaşka bir dünyadan girdim bu gece içeri.
Neden o zaman bana anlatıyorsun?
E çünkü arkadaşlarıma anlatamam. Sevdiklerimi anlatamam. Adamlarıma anlatamam. Ama sen yabancısın. Sana anlatabilirim. Sen kendini benim sırdaşım farz et. Başka kimseye anlatamam. Öyle bir hayatım var artık benim.
Çok fenaymış.
Herkese unuttum diyorum ama unutmadım. Herkese güçlü görünüyorum ama güçlü değilim. Artık hiçbir şeyi umursamıyorum diyorum ama umursuyorum. Kardeşimi özlüyorum. Kardeşimi hayattaki her şeyden daha çok özlüyorum. Öyle özlüyorum ki nefes almayı unutuyorum. Sana gerçeği anlatabilirim. Benim adım Ömer Uçar. Kardeşimin adı Mert. Bir adam, bir adam kardeşimi öldürdü. Ben o adamı arıyorum. Kimse bilmiyor ama ben kardeşimi unutamıyorum. Unutamıyorum.
Ben de Bade.
Tanıştığıma memnun oldum Bade.
Ezel. İşe aldın mı?
Yarın geç kalma.
Dün gecenin dökümleri Ali Bey. Okuyup imzalayıp çağırırsanız koyarım işlemleri. Bunları da imzalayabilirsiniz.
Ne var?
Efendim bu yeni rulet masasının raporlarına bakacaktınız.
İyi, iyi, şahane görünüyor.
Şey, ters tutuyorsunuz.
Ters mi? Ters. Al sana ters. Al sana ters. Tersini de, düzünü de. Ah. Oh be.
Ali Bey müsait değil Cengiz Bey.
Al bunlar da anahtarların.
Uyarmadı deme be Ali abi.
Ya bırak Cengiz.
Cengiz abi sizi de mi delirtti?
Ha, tanıştırayım. Eyşan'ın kardeşi Bahar. Bizim Harbi Ali abimiz.
Memnun oldum.
Ee, Ali abi bizle beraber çalışacaktı ama olmadı. Uymadı. Vedalaşmaya geldi o da.
E, haklısınız vallahi, kaçın kurtarın kendinizi.
Yok canım, öyle kaçmak yok bizde. Şu güvenlik işi diyordun. O bana göre bir şeye benziyor aslında.
Çıkın hemen evimden ya!
Hande Hanım, iki dakika bir rahat dursanız her şey hallolacak. Ali Bey'le ben buraya bir iş meselesi konuşmaya geldik.
Evet, pencereden.
Kapı kilitliydi.
Ee, Hande Hanım, Ramiz Bey'le ilgili yazılan en... ne?
Doğru.
Heh.
En doğru.
Aynen. En doğru kitabın yazarıymış. Biz de yenicene öğrendik.
O mu gönderdi sizi? Ha? Beğenmemiş mi kitabı?
Hayır hayır, o göndermedi. Biz sizden biraz bilgi rica edecektik ama siz böyle bağırıp çağırınca işler biraz sarpa sardı. Arkadaş da biraz ateşlidir.
Sen elimi çöz. Ben alırım onun ateşini.
Yazar olduğuna emin misin sen?
Sen insan olduğuna emin misin?
Ali!
Kızım bir rahat dur, iki soru soracağız. Ali! Nereye kaçacaksın yazar? Kapana kısıldın.
Yazarlık demek, farklı bakış açısı demek. Kaçtığımı kim söyledi? Son sözlerim mi?
Ali!
Bahse girerim o ateş almıyordur.
Son sözlerim mi?
Ali!
Hiç yazar vurmamıştım. Hadi hayırlısı.
Ali, odaya bak. Odaya bak!
Gelmeye vururum.
Vurmazsın. Senin gibi insanlar isteseler de katil olamazlar. Neyse ki.
Ne istiyorsunuz ya? Ne?
Her şeyini biliyorsun yani sen bu adamın.
Her şey değil.
E ne var ne yok dökmüşsün işte. Baksana. Yetmişlerden günümüze. Vay vay vay. Gazinolar, kumarhaneler. Şu adam, bu o gazete patronu değil mi?
Ömer mi o?
Baksana şuna. Adam hapse girene kadar kral. Daha sonra herkes uzaklaşmış etrafından. O tarih ne?
Çocuklarının öldüğü gün.
Bu adam kim?
Kandıralı. Yanında yazıyor.
Niye etrafı böyle kırmızıyla çizili?
Çünkü o türünün tek örneği. Dayıya yanlış yapıp da hayatta kalan tek canlı.